Ben ondan izin istedim. Hocam ben bunu derslerde filan e, anlatayım mı dedim. Böyle dedi ki özel hatıralarının reklam olmasından hoşlanmazdı. Böyle fazla fazla adımı anma diye yarı izin verdi. Onu, o izinle binaen şimdi hatırlatıyorum. Ama ben belki yüz defa anlatmışımdır bunu. Ee, bir zamanlar Kur'an-ı Kerim e, ezberletmek, hafızlık yaptırmakla ilgili bir görevde bulundum da. O güne ait benim de hatıralarım var. Mesela baba gelir, e, hoca efendi bu çocuk hafız olacak işte, Übey ibn Ka'b olacak zannediyorsun. Böyle geliyor, takdim ediyor. Tamam ama hocam çocuğumun çok gıdası hassastır. Aman dikkat edin, ahçıya söyleyin çok yağlı yemek yapmasın filan böyle. Nasihatler filan. Çocuk da yanında tabii. E, o gittikten yarım saat sonra çocuk da gidiyor. Yani müzeye hatıra bir vazo bırakar gibi medreseye çocuk bırakmak var. Emin hocamın babasının annesinin yaptığı gibi hiç böyle önemli bir şey değilmiş gibi çocuğun zihnini köyden kesecek e, mantıkla bırakmak var.
Evet, evet.
E, bunu ben çok velilerde gördüm. Aksini de gördüm. Ama velinin Emin Saraç hocamın rahmetullahi aleyh anne ve babasının yaptığı gibi yani hasretini içine gömüp, sevgisini içine gömüp çocuğu tam bir kurban gibi yani sunması, manevi manada tabii kurbanı kastediyorum. Eğitimde çok etkili.
Evet.
Emin Saraç hocam bu hissiyata sahip olmasaydı ya da annesi babası böyle olmasaydı kaç sene Mısır'da gurbette nasıl kalacaktı?
Nasıl kalacaktı? Doğru hocam.
Nasıl yani? Elinde para yok, pul yok. Yani ikide bir banka havalesi gelmiyor. Gelirken ki beş on kuruş harçlığında yılları geçiriyorsun Mısır'da ve geri dönmüyorsun. Emin hocamın orada pasaportuna el konuyor mesela uzun yıllar. İstediği zaman tatile geri gelemiyor Türkiye'ye. Bütün bunlar o ruhta var işte. Bu, bu ruhun varlığı çok önemli. Ee, herhalde Emin Saraç Hoca Efendi'nin rahmetullahi aleyh annesi babası onu pek sevmiyordu. Nasıl olsa bir sürü erkek çocukları vardı diyecek halimiz yok herhalde.
Elbette, elbette hocam.
Hiç anne için kırk tane de olsa erkek evlat hepsi ayrı ayrı değerli.
Ayrı ayrı değer, evet.
Ama baba, anne oturmuşlar. Bu çocuk kıyamet günü şefaatçimiz olacak. Bunu iyi yetiştireceğiz demişler. Duygusallıklarını içlerine gömmüşler. Çocuktan gizlemişler onu. O anne ağlamıştır muhakkak çocuğundan ayrıldığı için.
Ağlamaz mı değil mi hocam?
E ağlamıştır ama bu ağlamayı onun önünde yapmamış.
Evet.
Ben şunu söylemek de istiyorum. Bugün çok pedagoji biliyoruz biz. Pedagoji, psikoloji ne kadar J ile biten varsa hepsini biliyoruz. Yani herkes uzman zaten her şeyde.
E, hocamın annesi ve babası o kavramların kullanılmadığı çağlarda yaşadılar. Pedagoji, psikoloji, sosyoloji böyle bir şey bilmediler ama mükemmel bir iman onları bugün pedagojinin götürdüğü yerden daha üstün bir yere götürdü.
Aynen öyle hocam. Aynen öyle.
Yani Hoca Efendi'nin annesi pedagoji, psikoloji bilen biri değildi.
Evet.
O kavramlar Tokat Erbaa'nın köyünde yoktu zaten.
Ya.
Yani o köylerde öyle bir kavram yoktu. Şehirde bile yoktu. Ama iman vardı. Allah için fedakarlık vardı. Meryem'in annesi Hanne kadının faziletleri biliniyordu. O Baba Ali İmran suresinde o anneyi babayı ders olarak hazmetmişti. Demek ki bizdeki iman hissiyatı, Allah için fedakarlık hocamın üzerinden izlendiğinde bugün bilimin götürdüğü yerden daha ötelere götürüyor aslında.
Evet, evet.
Ama becerip biz değerlendiremeyince bunu, e, neticede geldiğimiz noktalar işte çocuğumuzu hafız olsun istiyoruz. Ama hiçbir zevkinden de feragat edilmesin istiyoruz.
Evet.
Elbisesinden feragat edilmesin istiyoruz. E, ulaşamıyoruz. Bu sefer Emin Saraç Hoca Efendi yetiştiremiyorsun.
Evet.
Belki bir miktar okumuş talebe yetiştiriyorsun ama işte yirmi yaşına geliyor. Mesela çok enteresan, yirmi yirmi beş yaşında kız erkek evlendirilecek. Hala anne buna çocuk teslim edilir mi, yalnız yaşayabilirler mi merak ediyor.